Mülk derken biliyorsun ki şu dönemde boşanmalar çok moda haline geldi. Her gün birisi boşanıyor ve mutlaka bir nafaka tartışması var.
Evet.
Sen de böyle bir ayrılık yaşadın ama hiç biz senin bu tarz bir haberinle karşı karşıya gelmedik.
Yani bizim e, şöyle şimdi çocuk olunca Asiye farklı oluyor. Yani hani o onun da babası, ben de onun annesiyim. Hani ikimiz de onu çok seviyoruz, değer veriyoruz. Yani böyle ayrılık esnasında çirkinleşmeler filan bana göre değil. Zaten ben e, standartlarımı yükseltmek için bir evlilik yapmadım. Zaten ben hani kendi param var, kazanıyorum. Biz bir aile kurmak ve hayatlarımızı birleştirmek üzere yola çıkmıştık. Olmadı, hani kısmet değilmiş, nasip değilmiş. Ben biraz hani kadere de inanıyorum. Çok da düşündük hani bu ayrılık kararını vermeden önce. En azından ben tabii anne olarak çok düşündüm. Yani iki sene, üç sene falan gibi böyle bir düşünme sürecim oldu. Hani kurtarabilir miyiz, olur mu? Çünkü kimse bir şekilde ailesini dağıtmak istemiyor. E baktım ki hani olmayacak. İkimiz de huzursuzuz, ikimiz de mutsuzuz. Bir evin içinde mutsuz olmak da e, kötü bir şey. İki, iki taraf da bunu hak etmiyor. E, kadın daha şey oluyor herhalde bu konuda. Yani ben mutluluk üzere e, bir, bir yola çıktım. E, onun için de yaşıyorum. Bu zamana kadar da bütün seçimlerim de öyle oldu. E, şimdi bu saatten sonra da dedim ki yani evet e, Leon'u çok seviyorum. Bu aile hani dağılmasın ama e, bir de benim de mutluluğum var. Yani hayat boyu da böyle yaşamak ikimize de iki tarafa da uymayacak. Şimdi güzel de bir sistem oluşturduk. O da biraz kadın sayesinde oluyor. E, çünkü kadın da mesela işte böyle hayal kırıklıkları, karşı taraftan böyle bir darbe olduğu zaman bir hırslanıyor. Biraz o çocuk üzerinden kavgalar devam ediyor. Bizim o raddeye gelme, gelmeden biz boşandık. Hani hiçbir işte aldatmaydı, zaten bunlar normal olmaması gereken şeyler. Olmadan, hani çirkinleşmeden boşanıldığı için de e, şimdi babasını görüyor işte oğlan. E, ben de zaten tabii ki normal olarak. E, onunla beraber e, seyahatlere gidiyorlar. E, benim yine Benjamin'le e, olabildiğince böyle bir tatlı iletişimim var. Yani birbirimize videolar gönderiyoruz işte birlikte e, çektiğimiz işte Leon'la olan şeyleri. Onun için hani mal mülkte de zaten seninki sende benimki bende, hiçbir şey istemiyorum diye hani kadın talep eder. E, etmedim. Tabii ki o babası olarak hani oğluna elinden geleni zaten yapıyor. Benim söylememe gerek yok. Çok seviyor bir kere Benjamin e, Leon'u. E, onlar adına da çok mutluyum. E, çok da doğru bir insandan aslında çocuk yaptığımı düşünüyorum. Hadi beni geçtim. Ama e tabii şimdi biraz pozitif bakmak lazım yani.
İyi bir baba seçtin.
Şimdi şu durumda diyorum ki yani evet biz yapamadık ama İyi de bir e, baba adayı seçmişim diyorum.
Peki deminden dedin ki standartları yükseltmek için evlilikler yapılıyor. Yani şu an
Canım hep bütün evlilikler demiyorum ama onu da kınamıyorum. Şimdi e, öncelikler farklı olabiliyor yani kişilere göre. Yani kimisi diyor ki işte benim hani standartlarım iyi olsun, yüksek olsun, hani karşımdaki adam güçlü olsun, işte ne bileyim e, ben artık bir takım şeyleri düşünmeyeyim diyor. E çok haklılar, ben hak veriyorum. E zaten hani benim evlendiğim kişi de hani bunları da göze, gözet, e, gözetirsek o standartlarda birisiydi. E, ama hani birincil, e, öncül şey o olmamalı diyorum. Yani çünkü o evlilik tecrübesi de yaşayınca bir kere aynı zevkleri paylaşmak, aynı şeylerde aynı dilden konuşmak çok önemli bir şey.
peki bir daha evlenir misin?
Vallahi evlenebilirim. Olabilir yani. <laughs> Yani hani evlilik biraz aslında şey, e, yıpratıcı, yıpratıcı bir şey. Yani nasıl diyeyim, bir özensizliği getiriyor. O özensizliği getirdiği için de bir iki kere düşünürüm, nasıl bir sisteme sokarım.
Özensizlik derken ne oluyor?
Yani herkes birbirini hazır görüyor artık, hani eldeki kuş, cepteki kuş misali. Sevgi desen o biraz o e, özlem de o sevgiyi körüklüyor ya. Hani aynı evin içinde böyle iki insan da birbirini artık sen benimsin ben seninim psikolojisiyle bir yıpranmalar mı oluyor acaba diyorum.
Aynaya mı bakılmıyor?
Yani kadın alışıyor böyle artık, hani o kendini bırakıyor. Normal ev halimizde oluyoruz hepimiz. E bir özen olmuyor, bir özlem olmuyor. Her gün görüyorsun sen o insanı. Galiba yani evlenip de başka türlü bir sistem mi kurmak lazım? Çok daha o bölüme gelemedim.
Gelemedim.
Yani çözemedim bu işi.
Peki şimdi mesela hayatta karşına birisi çıksa Hı.
Çözersem söyleyeceğim.
neye bakıyorsun ilk önce?
Yani kalbim çarpıyor mu çarpmıyor mu ona bakıyorum.
Mesela Seda Sayan biliyorsun T C kimlik numarasına bakıyor.
Ha öyle mi? Nasıl?
Bakıyor, araştırıyor ona göre.
Yazık, onun ağzı yanmış demek ki daha önceki durumlardan. Benim öyle bir durumum olmadı ama tabii T C kimlik durumundan bir araştırmak <laughs> lazım diyorsun.
Çünkü evli mi, bekar mı, var mı geçmişinde bir şey?
Ha o anlamda. E yani mantıklı evet. Ama ben ne bileyim, ben biraz daha şey e, yani benim kalbim çarpıyor, ben ne hissediyorum? Hani benim için önemli olan o. Hani ona bakıyorum. Zaten bir de hoşlanıyorsan hoşlanıyorsun. Yani anlıyorsun onu zaten ilk. E,
Var mı şu an bir çarpıntı?
belki vardır. <laughs>
Sanki böyle gel, ya ben seni yıllardır tanıyorum yani on dokuz yıldır birlikte büyüdük.
Ha, evet.
Ee, böyle gözündeki heyecandan, ışıktan falan anlarım. Sanki böyle küçük küçük bir şeyler varmış gibi.
Yani var gibi o zaman, öyle diyeyim.
Var gibi.
Evet.
Heyecanlı mıyız?
E yani heyecanlıyım.
Olur mu bir şeyler?
Ha?
Evlilik, mevlilik.
Şimdi daha hani ya evlilik olur mu olmaz mı, hani demin ben çözememişim o bölümü.
Daha yeni.
Ya ben bir kere hani e, şurada şu e, şu çok önemli. Bizim ayrılığımız E, hani ben öyle şeylere de dikkat ediyorum. Hani ay hesabımda vardır benim. Bir buçuk seneye geçti. E, e şimdi benim tabii ki önceliğim Leon. Hani onun mutlu olması, ona bir zarar gelmemesi ve güzel dengede bir idare e, etmek yani iki tarafı da. O yüzden şimdi ben hani çok fazla da e, göz önünde de yaşamak istemiyorum. Hani kendi özel hayatımı bir parça daha böyle hani özel, e, kıymetli olsun. E, daha önceki tecrübemden dolayı da e, böyle biraz daha e, dikkat ederek e, giriyorum. Ama tabii ileride hani ne olur ne olmaz onu hiçbirimiz bilemiyoruz.